Gönül güzelliğini yansıtan, gönlü kırılsa da saklayan, şiirleri muazzam yorumlayan, saklı dostum, saklım saklımdasın. Herkesin bir saklısı vardır diyen, dostları için kendisini feda eden, yürek sızısını her daim gizleyen, saklı dostum, saklım saklımdasın. Dostlarıyla olmaktan keyif alan, ayrı kaldığında içi yanan, yaptığı işi ciddiye alan, saklı dostum, saklım saklımdasın. Duygulara saygı gösteren, vefayı ve hatır gönülü bilen, içindeki çocuğu gizleyen, ince düşünene destek veren, saklı dostum, saklım saklımdasın.